Evet kızım. Say bakalım ne varmış burada.
Hmm, patlıcan yine.
Evet, başka?
Aşağıda patlıcan, burada da patlıcan, domates, acı,
Evet. O ne?
acı.
Acı ne o?
Hmm, nedir? Biber.
Başka?
Hmm, domates.
Başka?
Bir tane de domates, üç tane domates. Hmm.
Evet.
Patlıcan. O ne?
O ne kızım?
Hmm, hmm, nedir?
Evet, gidelim bakalım.
Hmm, hmm, soğan.
Aferin sana.
Hmm, suda adı nedir?
Hadi gidelim. Bu ne kızım?
Hmm, karpuz.
Aferin sana. Başka, başka ne alacaksın sen?
Hmm, başka çalmayacağım ben.
İstemiyor musun bir şey?
Yok, ben.
Annen ne alıyor kızım?
Annem şunu arıyor.
O ne?
Hmm, neymiş? Hmm. Hmm. Bilemedim.
Nasıl bilemedin?
Bilemedim işte adını. Yumurta.
Evet. Hadi gidelim bakalım. Başka ne alacaksın bakalım. Evet, hadi gidelim. Başka ne alacağız kızım? Hadi gidelim.
Hadi.